Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bazı oyununuzu çok fazla şekilde kolaylaştıracak modlar tanıtacağım. Onun harici azıcık da o modlarla oynayacağız arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bir de onun yanında hepinizden çok özür dilerim. Uzun zamandır video gelmiyordu. Taşındık maşındık bayağı şey oldu. Video artık YouTube'a pek video atmak istemiyordu canım. Ama çok canım sıkıldı. Bari atayım dedim. Bir de arkadaşlar canlı yayın saatlerim belli olmayacak ama açacağım. Yorumları bakacağım. Açıksa açacağım hatta. Yorumlara yazmayı unutmayın hangi canlı yayın platformunu kullanmamı istersiniz. <clears throat> Ona göre şey yapacağım. Arkadaşlar en yüksek sürüm bu arada. En yüksek sürümde oynuyoruz. Bir dakika. Tamam. Şimdi şuradan yeni dünya oluştur. Dünya oluştur. Oyuncu bayağı kolaylaştırıyor bu arada bu modlar. Çok kolay. Hayatta kalma diyeyim. Bu arada buradan ben şurayı seçmek istiyorum. Evet. Bak. Tabii bakın. Şu an kolaylaştıranları size vereceğim. Şu an kurdum mesela. İki kere kurdum şu an. Bunlar kolaylaştırmıyor. Bu da kolaylaştırmıyor. Bu bayağı bir kolaylaştırıyor. Bu da kolaylaştırmıyor o kadar çok. Bu bayağı bir kolaylaştırıyor. En çok kolaylaştırıyor. Şuradan şunları etkinleştireceğim. Evet. Devam et. Tamam. Hızlı hızlı yapalım. Bir an önce oyuna geçmek istiyorum. İşte oyun hileler etkin, envanter açık, başla. Arkadaşlar artık blaze çubuğu aramaya gitmek yok. Demir için madene mi ineceksin? Niye ineceksin ki kardeşim yani? Bunlar yani. Elmas ve zümrüt için in tabi. Kömür için de in. Ama altın ve demir için inmeyin bu modda. Sakın ha. Şimdi nedenini hep birlikte göreceksiniz. Açıklamayayım hemen.
Arkadaşlar bu arada bir şeyler yani tam emin değilim ama modu paylaşabilirim bir sonraki videomda. Yani söyleyebilirim nereden indirdiğimi. Bir tanesini nerede indirdiğimi hatırlıyorum. İkincileri de bulmaya çalışırız. Evet. Oyunumuz geldi bu arada. Evet, önce böyle bir yerde doğuyorsunuz. Şurada tapınak var. Önce tapınağa bir gidelim. Sonuçta acelemiz yok. Sonra ağaç kıracağım. Sonra modu göstereceğim. Hepiniz göreceksiniz. Arkadaşlar videoyu sarmadan izleyin bence. Şu an herkes çünkü ben görüyorum. Herkes sarıyor arkadaşlar. Ne bileyim, hadi hızlıca modu göreyim de çıkacağım. Bilmem şöyle böyle deyip şey yapıyorlar. Arkadaşlar bunlar bu arada zümrüt bayağı değiştirmişler. Şunlara alacağım. Kuma gerek yok. İpleri al. Bu arada arkadaşlar kapım çok dındın ediyor rüzgardan. Şöyle hızlıca. Evet. Birinci yer, ikinci yeri de alacağım. Arkadaşlar. Şimdi şu sandığı açacağız. Evet. Çok hızlı bir şekilde işimiz bitti buradaki. Bir de arkadaşlar yayınlarımı hangi platformdan yapacağımı söyleyin. Bir de ben hep aynı saatlerde yapamam belki. Belki de yaparım. Problem oluyor yani evin içinde. Ondan dolayı kaçta yapacağım belli değil. Lütfen bana bunun için kızmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hala abone olup like atmadım, bir de bildirimleri tümünü almadıysanız lütfen yapın. Ben azıcık ağırdan alacağım. Zaten YouTube'a yeni başladım. Bu videoya 5 like gelirse 5 like gelsin ve abonemiz 8 olursa, hadi 8 ne alaka ya. Neyse evet 8 olursa O en çok kolaylaştıran modu nereden indirdiğimi, nasıl bulacağınızı sadece bir programdan gösteriyor. Onu indir dediğinizde bitiyor. Ve modumuz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanı öldürdüm ve içinden demir çıktı. Yani mod acayip kolaylaştırıyor. Evet ve ikinci şanımız. 3 tane de altın çıktı. Şu an 6 tane demirimiz oldu bile. Yani çok hızlı bir şekilde demir set çekebilirsiniz veya altın. Ama ben size şunu öneririm ki altın bence işe yaramaz bir maden. Benim düşüncem bu yönde. Ha, bir de arkadaşlar şöyle silah çıkıyor. İndirdiğim diğer moddan. Sesi birazcık kısayım. Bu arada arkadaşlar mobilden oynuyorum. Şeyler var, yakın zamanda bir tane daha tanıtım çekebilirim. Mobil oynayan arkadaşlarımız için. Mobilden bilgisayar Minecraft oynamak isteyenler var mı? Sorumuz bu olacak. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Mobildesiniz. Kesinlikle PD değilsiniz. Bakın başka bir Minecraft. O Minecraft'ın içinde gerçek bilgisayar Minecraft'ını oynayabiliyorsunuz. Benim de bunun hakkında yükleme detayım yok. Abim yükledi bana da. Abimin kanalının ismini şu an bilmiyorum. Ama öğrenince ona da abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın onda da. Abim de pek bu aralar video çekmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir koyarsak. Şu silahlar kalsın. Hop. Evet arkadaşlar, modumuz böyle. Bu arada canlı yayınlara gelin. Arkadaşlar bekliyorum. Sayımız gittikçe artarsa o kadar iyi. Çok gereksiz kullandım. Onun hariç pek de bir şey yok. Bir yakın zamanda Ant-Man mod tanıtabilirim. Onlar gibi PUBG oynayabilirim. Size göre şey tabi. Free Fire yükledim bugün. Onu oynayabiliriz arkadaşlar. Bunları seçin diye söylüyorum bu arada. Free Fire oynayabiliriz. Free Fire'dan başka hangi oyun vardı? Brawl Stars oynayabiliriz. Evet, Brawl Stars da yüklü.
Brawl Stars'tan başka hangi oyunumuz var? Bir tane abim bulmuştu yine. İyi mi bilmem ama bir tane avatar oyunumuz var. Ve arkadaşlar, avatar modu diye bir mod var. Tamam mı? Avatar özellikleri veriyor sana. Öyle bir mod var. Abim buldu yine. Onu da bana yükleyebilirsem tanıtabilirim. Onu da belirtmek istiyorum. Yani bayağı bir tanıtacak modumuz var. Parkur şeyleri yapabiliriz. Parkurum iyi değildir ama bitirmişliğim de yok değil. Bir sürü bitirdim. Bir de hile yapabileceğiniz bazı bir tane parkur var. Onu göstereceğim. Bu arada şu demir golem çok durdu. Bir dakika. Bir dakika. Şu silahlar ona etki eder mi bilmem ama. Oo, tamam abi. Öldük arkadaşlar. Videodan çıkabiliriz. Kaçalım birazcık, topuklayalım. Büyük ihtimal öldük. Neyse. Sandıkta ne var? Evet, şuradan yemek ihtiyacımızı bayağı karşılayalım. Bir de abimle modlu Survivor oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazın tabi. Ha bir de arkadaşlar böyle sıkıştırabilirsiniz demir golemi. Kapı tekniği var. Blok tekniği var. Bir sürü teknik var demir golemi öldürmek için. Bayağı iyi teknikler hepsi. Evet ve öldü. Demir golemciğimize ya gül dikemiyorum yani. Neyse. Demir golem bunlar senin he. Şş. Kardeş. Yer altıma gittim ya. Öf, gitseydin daha iyiydi. Evet. Böyle bir mod arkadaşlar modumuz. Videoda azıcık daha gelişeceğim. Ha bir de arkadaşlar şu canlı yayın platformunu seçerken bir o kadar da fazla kişi kullanmasını istiyorum. Ne kadar fazla kişi kullanırsa platformu o kadar çok bizi görür ve yani grup mu desem? Evet, grup diyeyim. Grubumuza o kadar daha fazla kişi eklenir. Ben videodan sonra bir bakacağım en çok kullanılanları düşündüklerimden.
Bakacağım. Varsa yapacağız. Yoksa da bilmiyorum. Yani nasıl yoksa ya, var, tamam tamam arkadaşlar, bir an yandı beyin. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Videoyu kapatmamı görüyorsunuz bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Son bir şu evdeki eşyaları alıyorum. Ve bugünlük herkese bay bay diyorum. Arkadaşlar, gün içerisinde 2-3 tane video atabilirim. Bunları da söyleyeyim. Vaktim ne kadar bu boş olursa size video atmaya çalışacağım. Umarım bu videoya iyi bir like gelir. Yorumlara açık mı ben bakacağım şimdi videonun altına. Yorumlar kapalısa da açmaya çalışacağız. Hadi arkadaşlar, hepinize bay baylar.